one place. BlockTube.TV.
BlockTube.TV'de canlı yayındayız. Bugün cumartesi, saat 12.53. Kripto tarafında hareketli bir tablo var ve Solana cephesinden gelen veriler piyasada yeniden konuşuluyor. Crypto.news'te yer alan habere göre Solana ağında işlem sayısı, aktif kullanıcılar ve ödenen ağ ücretleri son dönemde ciddi biçimde artmış durumda. Bu tablo ağın sadece spekülasyonla değil, gerçek kullanım tarafında da güç kazandığını gösteriyor. Daha fazla işlem, daha fazla kullanıcı demek. Bu da yatırımcıların Solana'ya bakışını yeniden şekillendiriyor. Elbette bu artış fiyat için tek başına garanti değil. Ama ağın çalıştığı, kullanıldığı ve geliştiricilerin burada kalmaya devam ettiği bir ortam uzun vadede güven duygusunu besliyor. Özellikle düşük işlem ücretleri ve hız konusu Solana'yı günlük kullanım senaryolarında öne çıkarıyor. BlockTube.TV'nin 24 saat yaşayan yayın evreninde bunu yakından izliyoruz. Peki sence ağ verilerindeki bu yükseliş Solana fiyatında kalıcı bir ivmeye dönüşür mü? Yoksa piyasa yine sabırsız mı davranır? Fikrini paylaşmak istersen WhatsApp'tan da yazabilirsin. 554 174 75 96. Şimdi ritmi biraz yükseltiyoruz. Elektronik tarafa doğru akıyoruz. BlockTube.TV'de müzikle birlikte buradayız.
One name, one place. BlockTube.tv.
When they panic.